Oh, the trials are on your
Tane tekiyle oksijen iki tane.
Trials.
İlk önce kimya bilenden biraz videolar izledim. Ondan sonra da Palme'den soru çözdüm. Şimdi hazırlanıp dershaneye gideceğim. Yaklaşık bir saat sonra falan dershanede olmam gerekiyor. 4 dersim var. Geometri ve mat 1 derslerim var. O derslere girdikten sonra eve geleceğim. Evde çalışmaya devam edeceğim. Şimdi ben zaman kaybetmeden hemen hazırlanayım. Of, çıktım. Çok sıcak hava. Derse de yarım saat değil de 40 dakika falan var. 40 dakika var. Biraz acele etmem gerekiyor. İkinci gündeyiz ve bugün kimyasal türlerle alakalı videoların kalan kısmını izleyeceğim. Sonra da birazcık test çözmeyi düşünüyorum. Ondan sonra da matematikten artık EBOB EKOK kısmını bitirip rasyonel sayılardan test çözmeyi düşünüyorum. Ve bugün akşam da fonksiyonları çalışmak istiyorum. Çünkü AYT matematikte de fonksiyonları işliyoruz ve ilk önce TYT kısmını sonra AYT kısmını çalışacağım. Şimdi dershaneye gitmeden önce kimyasal türleri çalışırım büyük ihtimalle. Testlerini çözerim ve birazcık da EBOB EKOK çözerim. Sonra da dershaneye giderim. Kalan çalışmalarımı akşam yaparım. Bu arada önümüzdeki 2 hafta içinde planladığım 3 tane video fikri var. Güzel videolar. Umarım onları da çekebilirim. Onları da görmek istiyorsanız eğer kanalıma abone olabilirsiniz ve ayrıca beni de desteklemiş olursunuz. Videomu da beğeniyorsanız küçük bir yorum atarsanız çok sevinirim. O zaman ben daha fazla uzatmayayım, çalışmaya başlayayım. Çünkü saat 9'u geçiyor ve ben hala çalışmaya başlamadım. 8.30'da kalkmıştım. Birazcık geç kalkıyorum aslında. Bunların hepsini alıp şimdi salona geçiyorum.
Şimdi ben çalışmamı burada bırakıyorum çünkü dershane saatim yaklaşıyor. Hazırlanıp dershaneye gideceğim hemen. 3 test kimya çözdüm. Birazcık kimya bilenden videolar izledim. Bir de birazcık yani sadece 14 soru EBOB EKOK çözdüm. Sabahları çok fazla çalışamıyorum. Dediğim gibi biraz geç kalkıyorum. Yani geç dediğim 8.30. Bir de sabahları çok fazla çalışamıyorum nedense. Sürekli bir erteliyorum. Sonra akşam çalışırım diyorum. Akşam da doğru düzgün çalışamıyorum. Bu aralar böyle oluyor. Ama daha düzenli ve daha planlı çalışmayı düşünüyorum artık. Yoksa olmayacak yani. Bugünkü videom böyle olacak muhtemelen. Dershaneye giderken bir şeyler çekersem onları da koyarım. Çekmezsem de video burada biter zaten. Bugün biyoloji ve kimya dersimiz var. Kimyadan maddeye geçeceğiz büyük ihtimalle. Onun da tekrarını hemen yapmak istiyorum hafta sonuna kadar. Onun dışında fizik 1'de ısı ve sıcaklığı bitirdik. Sorular çözdüm aslında ama bir tane daha kaynaktan çözsem iyi olur. Ben dershaneden geldim. Saat şu an akşam 8:20 ve birazcık dinlendim. Yemek falan yedim. Birazcık video izledim. Şimdi ders çalışacağım. Yaklaşık bir saat çalışırım diye düşünüyorum. Daha fazla çalışmam. Dediğim gibi bugün kimyada maddenin hallerini işleriz demiştim galiba size, hatırlamıyorum, öğlen hatta sabah. İşledik birazcık, ondan tekrar yapacağım ve fizik 2'de de kütle ve ağırlık merkezini bitirdik. Ondan sonra çözmem gerekiyor. Kaç test varmış bir bakayım. Bu Palme'nin föylerle olan bir kitabıydı. Basit makinelerle karışık bir şekilde gidiyormuş. İlk birkaç testte sadece kütle ve ağırlık merkezi var. Sonra basit makineler de giriyor galiba işin içine. İşte kütle merkezi, kütle ve ağırlık merkezi olan soruları çözerim. Birazcık da kimya tekrar yaparım. Sonra da akşam çalışmamı bitiririm. O zaman ben başlayayım, çok fazla uzatmayayım.
Ben bugünkü çalışmalarımı bitirdim. Artık videoyu da bitireyim. Hemen montajına geçeyim diyorum. Şu an 190 abone falan olduk ve hepinize çok teşekkür ederim bunun için. Çok mutlu oluyorum. Belki bu videoyu attığımda ya da atana kadar 200 bile olmuş olabiliriz, bilmiyorum ama eğer olmadıysak bile kanalımı sevdiyseniz abone olarak bana destek olmuş olabilirsiniz ve beni belki de 200 abone yapmış olabilirsiniz. Bu videoda ikinci kere söylüyorum, farkındayım ama söyleyeyim yani. Bir şey olmaz <laughs> bence. Dershane dışında çok fazla çalışamıyorum dediğim gibi, yaklaşık 2 saat falan anca çalışabiliyorum. Özellikle dershanem öğlense 2 saat çalışabiliyorum. Çünkü sabah kalkıp çalışmak olmuyor yani. Sabah kalkmaktan ziyade kalktıktan sonra ders çalışmak zor oluyor. Dershane dışındaki çalışma sürelerimi arttırmak istiyorum. Bunun için de birazcık çabalayacağım. Sıkı bir program yapıp güzel bir çalışma yapmak istiyorum. Onları da sizlere gösteririm ileriki videolarda. O zaman daha sonraki videolarda görüşürüz ve bay bay.